Selamünaleyküm aziz efendim. Derste geçen üstadımızın emrettiği Kur'an'ı yeni nazil oluyormuş gibi dinlemek nasıl olur? Rabbim sıhhat, afiyet ihsan etsin. Amin. Bunlar tarif edilecek şeyler değil. Bugün ikindiden sonra evde 3. mektuptan biraz okuduk. O üstadımızın Çam Dağı'nda yüksek bir tepede katran ağacının üzerinde bir yuvada 100 tabakalık bir yükseklikte diyor. Şimdi bir tahayyül edelim şöyle. Gece veya gündüz <laughs> o dağlarda yüksek bir tepede çok yüksek bir katran ağacı ve Üstad Hazretleri o katran ağacın üstüne <laughs> çıkmış, yuvasında, yuva tabirini kullanıyor. Yuvada El Künnes ve ayet-i kerime var ya, nasıldı? El Künnes 3. mektupta.
Fela uksimu bil kunnas el cevaril kunnas.
Künnes. O ayetleri senin hakkın var İbrahim Hulusi'ye. Şimdi bir an bilemiyorum nasıl oldu da Hulusi gibi dinlemek nasip oldu. O ders üstaddan ilk defa Hulusi'ye geldiğinde Hulusi gibi belki %1'i dinlemek nasip oldu. Sine dayanmıyor, çatlamak istiyor. Sine o feyze dayanamıyor. Sine o feyze dayanamıyor. Nasıl bir feyiz? Gönderen nasıl göndermiş? Alan nasıl almış? Alırken ne hissetmiş? Okurken ne hissetmiş? Biz doğrusu çok ucuz bulduk Risale-i Nur'u. Doğrusu bu. Çok ucuz aldık. Ucuz alınca kıymeti de olmadı. Kıymeti de olmadı. Bu Risale-i Nur'lar ne böyle okunur, ne de böyle dinlenir.
Diyorum yani bir lütf-i ilahi. O hal böyle, o hale itelendim. Hulusi gibi dinleyeyim dedim. Tahammül mümkün değil. Sine çatlıyor. Ruh mertebesinden dinliyor. Sır, hafi, ahfa mertebelerinde. Onun geliş yeri nereyse ona göre bir şekilde dinlemek. İşte Ramazan-ı Şerif'inde Kur'an mütekellime ezeliden dinlemek. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri Cibril-i Emine onu nasıl veriyor? Nereden veriyor? Hangi makamdan veriyor? Hadi onu yapamadın. Cibril-i Emin'den Efendimiz'e veriliş şekli nasıl? Nasıl veriyor? O nasıl veriyor, o nasıl alıyor? Hadi onu şey yapamadın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minber-i saadetinde tebliğ ederken o Kur'an'ı ilk defa dinleyebilmek. Bunlar bu asra yabancı şeyler. Bunlar bize yabancı şeyler. Yabanda geldik. Yabanda geldik. Ucuz bulduk, ucuz zannettik. Kolay bulduk, kolay zannettik. Doğrusu bu. Belki de bugünkü bu dersin, bu sualin cevabı olacak. Sadece birkaç dakika Hulusi gibi dinleyeyim dedim. Bu ders ilk defa üstadtan ona gittiği zaman Hulusi nasıl okudu? Tahammül mümkün değil. Tahammül mümkün değil. Sine parçalanmak, göğüs parçalanmak durumuna geliyor. Öyle bir feyiz, öyle bir hal. İşte Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumakta, dinlemekte bu manaları tazammun ediyor. Bunlar söylenecek, söylenmekle ifade edilecek şeyler değil. Allah bu halleri yaşamayı bize nasip etsin. Allah Risale-i Nur'un hakaikinin bizde tecellisini bize nasip etsin.
Kelam çok yüksek. Cidden kelam çok yüksek. <laughs> Yani şimdi bir an kendini şöyle bir Çam Dağı'nın en yüksek tepesinde, o tepenin de en yüksek ağacının, katran ağacının üstünde 100 tabakalık bir mevkide, yuvanın içinde ayat-ı ilahiyeyi tefekkür ediyor, alemi tefekkür ediyor. O gördüğü alemdeki tefekküratı talebesine yazıyor. Hani üstadın hattı yoktu. <laughs> Üstadın hattı deyince Hulusi Bey Allah rahmet etsin mutlaka gülerdi. O kadar seviyor ki diyordu sayfanın üstünden başlayınca altta köşede bitirir <laughs> diyor. Bir cilvedir yaşanmış ya. Bize ne kadarı düştü bilmiyorum ama çok azı düşmüş. Çok azı düşmüş. Allah o füyüzat-ı ilahiye mazhar etsin bizi. Bu işi anlamayı, anladığıyla idrak etmeyi, gereğiyle amel etmeyi bizlere nasip etsin.